Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Warband oynuyoruz yine. 19 tane kaçak vardır. Onlarla bir başlayalım lan. Hayırdır oğlum siz? Bir çizip içelim 2 dakikada. Evet, bugünkü sohbet konumuz bu oyunda ne olacak? Öncelikle oyun böyle gördüğünüz gibi sarıyor. Arkadaşlar bugünkü sohbet kanalımız. Tövbe estağfurullah. Tamam, bugünkü sohbet konumuz kanalın gidişatı ve kanal hakkında genel güncellemeler olacak. Ata niye vurdum hiçbir fikrim yok. Yaparız öyle şeyler. Şimdi yeni konseptimiz olan oyun sohbetleri konseptine başlayacağız biliyorsunuz ki. Haziran ayında başlanacak bunlara. Bu konseptimiz oyun içerikleriyle tanınan insanları davet edip onlara sevdiği oyunlarla ilgili sorular sormak, genel olarak röportaj gibi şeyler yapmayı planlıyoruz. Bunun için belirli şeylere başladım bile, görüşmelere ya da belli mailler atmaya başladım. Bu mailler önemli. Bunları halledeceğim. Yavaş yavaş durum olarak güzel videolar çıkarmaya başlayacağız diye düşünüyorum. Bir diğer konu arkadaşlar, kanalın gelişmesi için herkesin yapması gereken şeyler var aslında. Siz arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Birçok kişiye bu kanalda varmış, bu da varmış, bu kanal şöyle yapıyormuş gibi şeyler yapabilirsiniz. Burada Durin Kalesi'ni artık alıyorum ya. Yarına kadar bekleyelim. Veyyak Kalesi. Bir dakika. Kuşatmayı bir kaldır. Nerede o kale? Kardeşim Veyyak'tan ne istiyorsun sen? Aman ya Rabbisi. Savaşı yapalım mı? Yapalım, konu uzar. Video uzar. Hepinizi şöyle toplu alabilir miyim? Tamamdır. Evet. Şimdi arkadaşlar içeriğimizden bahsettik. Yeni içeriğimizden. Güzel bir içerik. Oyun sohbetleri adındaki içeriğimiz. Amacını zaten size anlattım. Gelelim ileride yapacağımız konulara. Ben bundan çoğu videoda bahsediyorum biliyorsunuz ki. Arkadaşlar canlı yayında bir konseptimiz daha var. Kendi çekilişini kendin yap konsepti. Bu nasıl olacak? Şöyle açıklayayım. Şu an belli bir takipçimiz olmadığı için zaten bunu şu anlık hayata geçirmem imkansız.
Kendi çekilişini kendin yap konsepti. Sizin yapacağınız bağışlarla gelen şeylerle çekiliş yapacağız. Mesela sizin yaptığınız bir bağışla herhangi bir bilgisayar alınacak diyelim, atıyorum. Bu bilgisayarı durumu olmayan birine ya da çekilişle kazanan birine hediye edeceğiz. Katılım şartları falan zaten o zamanın şartıyla konuşulur. Bunun dışında kendi ileride yapacağımız şeylere de bir sürü şey katılacaktır. Onun dışında arkadaşlar bu konularda çok fazla değil ama bir moderatör bilgi, modluk bilgisi olan insanlar lazım aramıza katılması gereken. Bu Discord'da olsun, Steam'de olsun, oluşturacağımız community'lerde filan çalışacak bir sürü insan lazım bize. Bunlar için şeyler yapacağız. Bu canlı yayındaki kendi çekilişini kendin yap konseptini kendim uydurdum. Bununla yapılacak bir sürü şeyimiz var. Ki ben de insanlara hediye vermeyi ve insanları genel olarak mutlu etmeyi seven bir insanım arkadaşlar. Bunu belki Türkiye'de yaşayan biri geçim şartlarıyla zar zor yapabilir. Ben yurt dışındayım ama bunu en azından kendi ülkemdeki insanlar için de güzel bir şey olarak kullanabilirim diye düşündüm arkadaşlar. Yani bunun için sizin de tek yapmanız gereken şey paylaşım yapmak genel olarak kanalın büyümesi için. Bunun dışında ne diyecektim ben? Hatırlamaya çalışıyorum. Bir saniye, bir saniye. Yakın dostum olan Canberk adında bir arkadaşım var arkadaşlar. Onunla da kendi samimi bir sohbet programımız olacak. Genel olarak onun da vakti olduğunda üniversiteden kalan vakitlerden eski anılarımızı depreştireceğimizi anlatacağımız bir içerik olacak. Onunla ilgili de videolar gelecek. İkinci kanalımız henüz şu anlık olmayabilir. Ertelenme ihtimali yüksek. Orada da yapılacak bir sürü şey var. Onun dışında günlük açtığımız Elden Ring yayınlarına ya da farklı bir oyuna gelebilirsiniz. Yayınlar bu aralar kısa sürüyor zamanımız olduğu için ama zamanımız olmadığında az olacak büyük ihtimal. Evet, bundan da bahsettiğime göre Haziran aylarında yeni bir bilgisayara geçiyorum. Yeni sisteme geçiyorum büyük ihtimal. Bununla ilgili de bir video gelecektir elbet. Ama o videodan sonra oyun sohbetleri içeriğimiz başlayacaktır. Yani oyun sohbetleri içeriğini bu mikrofonla yapmam yanlış olur diye düşündüm. Kalitesiz ve sesin çok kesildiği için. Ya zaten videonun kalitesinden de mikrofonun ne kadar kötü olduğu belli oluyor. Evet, esirsin köpek. Esir almadık lan adamıdır. Dağ haydutları neye dönüşüyordu bilmiyorum. Neyse. Hiçbir şey almamıza gerek yok. Bazı askerler terfi için hazırmış. Lezaletimiz level atlamış. Neyse, siktir et. Ha bir de arkadaşlar kanalla ilgili değişmesi gereken ya da önerileriniz falan varsa bunları da dile getirebilirsiniz. Yorumlarda şu şöyle olsa daha iyi olur, bu böyle yapabilirsin. Şunu videosunu çekersen daha güzel olabilir falan gibi önerilerinizi bekliyorum. Bu öneriler kanalı daha çok ileri götürecektir ve insanlar daha mutlu bir izleyici olacaktır diye düşünüyorum. Evet, oyun sohbetleri muhabbetine nasıl geldiğimi açıklayayım size. Bu içeriği nasıl üretmeye başlamaya karar verdiğimi. Bu da şöyle gerçekleşti. Biliyorsunuz gündemde siyaset falan konuşulma olayı daha fazla. İnsanlar artık hani mutluluk oranı azaldı. İnsan artık siyasetten başka bir bok konuşmuyor neredeyse. İşte bu dönemlerde oyunların insanları daha çok mutlu ettiğini düşünüyorum. Gerçi oyun fiyatları da çok pahalı. Onda da haklıyız ama elbet oyun alabiliyoruz ya da ücretsiz oyunlar hayatımıza geliyor zaten. Ama önemli olan bunların iyisini bulmak tabii ki. İşte bunlarla ilgili sohbetler yaparak kanalı hem ön plana çıkartıp hem de insanları eğlendirebiliriz diye düşünüyorum. Kontroller bu arada biçtim, yok ettim. Neyse. Onun dışında kendim mesela sevdiğim oyunlara başlamamı sağlayan insanları da konuk almayı planlıyorum. Onlarla da belli içerikler üreteceğiz.
Evet. Bir de bir sohbet içeriğimiz daha olacak. Bu da Business Tour üzerinden yapacağımız bir şey. Business Tour oynarken chill sohbetler yapacağımız bir videolar olacak. Bu videolar izleyicilerle çekilecek ama bu videolar izleyicilerimizi konuk alacağımız videolar olacak. İzlenir izlenmez orası sizin takdiriniz ama ben bu videoları yapacağım. Kaç bölüm olur bilemiyorum. Oyun değiştirebiliriz. Hep aynı oyun da olmayabilir. Ama bunları da yapacağız.
Tick, tick, boom. Who bringing the noise? Go baby, we bringing our toys. Separate men from the boys. Chopper be singing, should be on the voice. Bang, bang, we gon' ride out. Gang, gang, we don't die out.